Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere 2015 yılının top 15 ürününü sizinle paylaşacağım. Neden 15 tane? Çünkü 15 tane çıktı. Aslında zorlasam 17 falan olurdu herhalde. Ama gerçekten en beğendiğim, hani böyle bunu %80 beğendim falan değil de gerçekten %100 en çok beğendiğim ve size en çok tavsiye edeceğim ürünler oldu bunlar. Ve ben bir an önce başlıyorum. Ürünlerim bu kutunun içinde. O yüzden arada hışırtı falan böyle şu ses gelirse o yüzden şimdiden kusura bakmayın. Ve ilk ürünümle başlıyorum. 2015'in ilk favorisi bu şişko velet. Biliyorum son gördüğünüzde bu daha küçüktü. Ama artık tosun oldu. Bu bir ara çok hastaydı. Böyle bayağı ölecek falan zannediyordum. Ama güzel toparladı. Tek kaybetmediği şey şımarıklığı oldu. Umarım bir gün anne olunca böyle beni anlarsın da şımarıklığını şey yaparsın, giderirsin. Çocukların da seni üzsün, tamam mı? Oh. Bu Minnoş'un küçük bir hikayesi var. Bunu kapıya bıraktılar. Böyle ayakkabı kutusuna falan koymuşlar sarıp. Çöpe atacaktık kedi olduğunu anlamasaydık. İyi ki anladık. O günden beri böyle bizimle. Anneciğim çok ısırdın ama. Oo, gel. İlk gerçek kozmetik favorim Estee Lauder Double Wear Fondöten. Bu fondöteni neden çok seviyorum derseniz, ben normal bir insana göre 10 kat daha fazla terleyebilen bir insanım. Bunun üzerine yetmiyormuş gibi bir de yağlı bir cildim var. Gerisini siz düşünün. Ne kadar uygun fiyatlı fondöten denediysem gerçekten cildime uygun, böyle yazın beni kurtaracak bir fondöten bulamadım. Ta ki bunu deneyene kadar. Bu gerçekten benim hayatımı kurtaran tek fondöten. Tek kötü yanı kışın kullanamıyorum. Kışın cildim kuruduğu için gerçekten hiçbir şekilde kullanamıyorum. Böyle kabuklu kabuklu garip gösteriyor. Ama tam tersine yazın böyle hayatımı kurtaran, hayatımın aşkı bir fondöten. <laughs> Buna böyle çok gönül rahatlığıyla sabahın 7'sinde sürün. Akşam 7'ye kadar bu cildinizden oynamaz. O kadar diyorum. Ve içinde SPF 10 olduğu için biraz güneş koruma faktörü de var tabii ki. Yani daha ne isteriz bir fondötenden. O yüzden sizin de yağlı bir cildiniz varsa, yazın kurtarıcı bir ürün arıyorsanız bu fondöten tam size göre. İkinci favorim bir concealer. Bu artık biraz gazileşmiş bir concealer. Şöyle bantladım falan. Çünkü bitti ve yardım böyle içinden falan alıyorum. Kenarda köşede kalanları. Ben bu sene biraz fazla concealer denedim. Bir tane de kalmadım. Her bittiğinde yeni bir tane aldım farklı bir markadan. Ve en beğendiğim L'Oreal'in True Match oldu.
Başka ne kullandıysam ya kapatıcı olmadı ya kalıcı olmadı ya da böyle çok garip taş taş değişik kuruma yaptı. En beğendiğim L'Oreal True Match oldu. Kapatıcılığı çok güzel, aydınlık efekt veriyor. Renkleri çok güzel, sarı alt tonlu şeyler bulmak çok zor. Yani ne söyleyeyim? Bence en güzeli bu yani aralarında. Benim denediklerim arasında en güzeli bu. Üçüncü favorim muhtemelen herkesin favorisi olan Rimmel Stay Matte Pudra. Benim rengim 001 transparan. Böyle transparan görmüş olduğunuz gibi renk vermiyor. Ama bence bu biraz da olsa renk veriyor gibime geliyor. Çünkü ben gözaltımı sabitlerken görüntüsü daha opaklaşıyor. Renk vermesiyle mi alakalı çok emin değilim ama o görüntü benim çok hoşuma gidiyor. Yani çok az bir yerde opak değilse concealer, üstüne bundan geçtiğim zaman orası opaklaşıyor ve ben bunu çok seviyorum. Süper kalıcı bir pudra, çok ağır bir yapısı yok. Yani güzel bir pudra. Benim en sevdiğim, en beğendiğim pudra bu oldu. Bakalım 2016'da daha farklı pudralar deneyeceğim. Hala bu mu favorim olacak? Bunu önümüzdeki zamanlarda göreceğiz ama şimdilik kullandığım pudralar arasında en mükemmeli buydu. Artık ten makyajının basit adımlarını geçtiğimize göre bir far bazına geldi sıra. Bu sene en çok kullandığım, en sevdiğim far bazı Essence'ın I Love Stage Primer'ı. Bu ürünü neden çok sevdiğime gelecek olursak, şöyle söyleyeyim. Benim elimde Urban Decay'in Primer Potion da var. Ve ben ikisi arasında hiçbir fark göremedim. Yani şöyle göremedim. Kalıcılık açısından hiçbir farkları yok. İkisi de benim günümü aynı şekilde işte geçirmeme yardımcı oluyor. Hiçbir şekilde ikisi de çizgilerime dolmuyor. Ama bunun bir artısı uygun fiyatı. Artı bir artı daha söyleyeyim. Ten rengi. Dolayısıyla göz kapağının üzerindeki kızarıklıkları da kolaylıkla gideriyor. O açıdan gerçekten çok seviyorum. Bence herkes pahalı bir primer almadan önce bu primer'ı denemeli. Hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Cebinizden çıkan en kötü ekstra bir 10 lira olacak. O yüzden bence bu ürünü mutlaka deneyin. Bundan sonra bence farklı bir far bazı almayacaksınız. Şimdi sıra geldi bronzer favorime. Bu sene ben şöyle bir Too Faced'in bir bronzer setini almıştım. Bu Chocolate Soleil serisinden. İşte biri bu Chocolate Soleil, biri Milk Chocolate Soleil, biri Endless Summer, biri de Sun Bunny bronzer'ı.
Bu üçü mat bronzer. Bu ışıltılı böyle J-Lo şeyi ışıltısı tarzında bir ışıltı veren bronzer. Şimdiye kadar kullandığım en güzel bronzer. Bunlar dördü de birbirinden harika. Çok kalıcılar, çok güzel dağıtılıyorlar. Renk skalası güzel. En koyusuyla ben kontür yapıyorum. Bununla da bu Milk Chocolate'la da işte yüzümü biraz ısıtıyorum. O kadar güzel ki böyle fondötenim gitse bunlar gitmiyor. O kadar kalıcılar. En büyük artısı çikolata, kakao kokuyor. Yani daha ne diyeyim, zaten marka kendi başına çok güzel ürünler çıkarıyor. Kendini kanıtlamış bir marka. Bronzer'ı da zaten sanıyorum en çok bronzerıyla öne çıktı bu marka. Harika bronzerlar yani, bilmiyorum. Bundan sonra bunları bir daha nasıl bulacağım hiçbir fikrim yok. Sanırım biraz daha ülkemizde bulabileceğim bir bronzer bakacağım. Ama eğer bunları alma şansınız varsa ki sanıyorum Instagram hesaplarında satılıyor. Eğer karşılaşırsanız bence bunlardan mutlaka deneyin. Yanaklardan gitmişken size bu sene en çok kullandığım, en çok sevdiğim allıktan bahsedeceğim. Bu Flormar'ın Puffy Blush'larından 04 Boho Chic. Bu allık biraz kiremit turuncu renginde bir allık ve ben bunu ten rengime, saç rengime gerçekten çok yakıştırıyorum. O kadar güzel, sağlıklı bir görüntü veriyor ki, ama bunda önemli olan şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kere fırçayı içine bandırdıktan sonra bir kere de elime şey yapıyorum, fazlalığını aldırıyorum. Öyle uyguluyorum çünkü direkt böyle ürünü alıp yanağınıza uyguladığınız zaman çok fazla ürün geliyor. Çok pigmentli. Onu çok sevmeyebilirsiniz. Dediğim gibi açık bir ten renginiz varsa ve bilmiyorum, saç renginde çok fark edeceğini düşünmüyorum. Bu ürünü mutlaka deneyin. Sanıyorum online olarak hala var ve hala indirimde sanırım 5 lira olması lazım. Mutlaka deneyin derim. Gerçekten çok güzel bir ürün. Sanıyorum artık son cilt ürünümdeyim. Benim çok geç tanıştığım ama gerçekten aşk yaşadığım bir ürün. The Balm'ın Mary-Lou Manizer'ı. Bu ürün harika bir ürün. Yanılmıyorsam son favori videomdaydı. Cildim böyle bayağı disko topu gibiydi. O görüntüyü buna borçluyum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Ben bunu nasıl kullanıyorum? Fırçamı biraz Fix Plus'la veya herhangi bir işte primer su gibi bir şeyle ıslatıyorum.
Ürünü alıyorum ve çok güzel bir şekilde yediriyorum ki böyle tenimle birleşiyor. Üstü böyle toz toz kalmıyor. Ayrıca sıvı bir şey sıktığım için fırçama ayrıyetten daha böyle rengi ortaya çıkıyor ve çok daha parlak disco <laughs> görüntüsü oluyor. Öyle yani şöyle bir şey var. Ben bu ürünü gerçekten çok geç tanıştım. 1-2 ay olmadı bile. Bir ay falan oldu. Ama o kadar güzel ki 2015 favorilerime hemen soktum. Almadıysanız kesin alın. Ben de şimdiye kadar işte bir highlighter'a o kadar para mı vereceğim diyen insanlardandım. Ama siz o hatayı yapmayın. Dudak ürünlerime geçmeden önce son iki göz ürünüm var. Biri Rimmel'ın Scandaleyes serisinden. Bu nude göz kalemi. Bu ten rengi bir göz kalemi. Bilmiyorum görüyor musunuz? Bu ürünü sevmemdeki en büyük sebep benim gözlerim çok çabuk yeşeriyor. Yeşeriyor. Ve ben bunu uyguladığımda ağlasam bile o orada duruyor. Zaten üstünde waterproof yazıyor. Bu çok büyük bir artı. Eğer sizin de işte kalem uygularken gözleriniz akıyorsa çok büyük bir artı. Çok çabuk bitmiyor 15 lira olmasına rağmen. Bu da çok büyük bir artı. Dediğim gibi siz de nude, beyaz olmayan bir göz kalemi arıyorsanız ve gerçekten gözünüzün akma problemi varsa bu ürüne mutlaka bir bakın. Ve son göz ürünüm bir eyeliner. New York City Color'ın Liquid Eyeliner'ı. Ben uzun bir süre eyeliner kullanmadım. Anca videodan videoya kullanmışımdır. Günlük hayatımda asla kullanmıyordum. Çünkü işte normalde gel liner kullandığım için işte yok fırçasını temizle, yok uğraş bilmem ne 10 saat derse geç kalıyordum artık. Sonra bununla tanıştım. Çok uygun bir fiyatı vardı. Zaten birçok yabancı YouTuber'da görüyordum bunu. Ve 8 lira olunca ben de hadi bir deneyeyim dedim. Şöyle bir fırçası var. Böyle kıllı. İnce bir fırçası var. Çok rahat bir şekilde eyeliner çekebiliyorsunuz. Ve en güzel yanı mat, kalıcı, böyle üst tarafa bulaşmıyor. Ve çok siyah bir görüntüsü var. Dediğim gibi fırçasıyla o kadar kolay çalışabiliyorsunuz ki, o kadar güzel bir şekilde ince bir eyeliner çekebiliyorsunuz ki ben normalde asla ince eyeliner çekemem. Her zaman aman düzelteyim, aman şurası şöyle olsun derken çok kalınlaşıyor ve bu ürünle ben gerçekten çok ince eyeliner çekebiliyorum. Sizin de böyle problemleriniz varsa bu da tam sizlik olabilir. Ve sıra geldi dudak ürünlerime. Önce Essence'ın dudak kalemlerinden bahsedeceğim. Benim kullandığım en güzel dudak kalemleri Essence'ınkiler. Çok kremsi, mat, tabii ki mat. Dediğim gibi çok kremsi ve çok kalıcılar. Çok seviyorum. Çok güzel renk skalası var. En sevdiğim üçünden bahsedeceğim.
Açıktan koyuya doğru gideyim. İlki 06 Satin Mauve ya da Satin Mauve. Böyle bir rengi var. İkincisi 15 Honeyberry. Bu da böyle fuşyaya dönük bir renk. Bu ikincisi. Ve üçüncüsü en güzeli, en koyusu 05 Soft Berry. O da burada. Bu üç renk benim gerçekten favorimdi. Zaten bu ikisinden ne kadar kullanmış olduğum anlaşılıyor. Bu arada bunlar sürekli bulunmuyor. Yani şöyle hemen bitiyor. O yüzden ben stokladım. Elimde birkaç tane daha var bu renklerden. Dediğim gibi gördüğünüzde bence avuçlayın, alın. Ben öyle yapıyorum. Gerçekten kullandığım en güzel dudak kalemleri bunlar. Ve çok daha uygun fiyatlılar. O yüzden öneriyorum. Zaten muhtemelen hepinizde vardır. Şimdi dudak kalemleri kadar popüler olan likit rujlardan bahsedeceğim. Bu sene biliyorsunuz mat dudaklar trend ve likit rujlar meydana çıktı. Türkiye'de ilk zaten tahminimce ilk pastelin likit rujları vardı. Bende 2 numarası var. Bunları zor buldum. Hele 15'i aylar sonra buldum. Bir de bende 20 numarası var. Şöyle bunları da bilmeyenler için. Bu 15. Bu 15 numarası. Bir de 20 numarasını swatchlayacağım. 15 daha kahveye dönükken 20 içinde pembelik barındıran bir kahve. Aslında çok da farkları yok açıkçası. Biri gül kurusu gibi kuruyor, biri kahve gibi kuruyor. Benim en beğendiğim renkler kırmızı olanı da almayı düşünüyorum. Bunlar gerçekten harika ve umarım ülkemize daha farklı markalarda gelir. Daha güzel renk skalaları, daha <laughs> güzel mat rujlar da gelir. Yani umarım bunların hepsi olur. Dediğim gibi bunlar favori likit rujlarım. Likit rujlardan bahsetmişken benim günlük hayatta çok fazla kullandığım bir ürün var. O da Rimmel London'ın Apokalipslerinden. Ben bu rengini çok seviyorum. Bu 600 Nude Eclipse. Bunu da sizin için böyle swatchlayayım hepsinin arasına. Şöyle şuradaki renk. Ben günlük hayatta çok fazla nude ruj kullanıyorum. Ve bazı günler böyle tamamen mat kullanıp ve biraz highlighter, biraz da böyle renkli nude lip gloss kullanmayı çok seviyorum. Bu benim en sevdiğim lip gloss. Bayılıyorum ya. O kadar opak bir renk veriyor ki gerçekten çok güzel, ten rengime çok yakışan bir nude. Siz de böyle ten rengi lip glossları çok seviyorsanız size bunu gerçekten tavsiye ederim. Ve son olarak paletlere geçmeden son olarak bir rujdan bahsedeceğim.
Bu MAC'in mat serisindendi. Stone rengi. Bunu koymasam zaten olmazdı. Bu gerçekten. Şuraya swatchlayayım. Bu sahip olduğum en güzel ruj. Böyle gri kahveye dönük bir ruj. Bunu alanlar bence çok şanslı. Alamayanlar bir o kadar üzülmüştür diye düşünüyorum. Gerçekten çok harika bir ruj. Zaten MAC'in rujları güzel. Bazıları biraz yapısal olarak kötü olsa da çoğu çok güzel. Ve bu o çok güzellerden biri. Buna zaten daha fazla bir şey söylemeye gerek yok. Rengi muhteşem. Rengi muhteşem. Diyecek bir şeyim yok. Ve son olarak size paletlerimden bahsedeceğim. İlk paletim her videomda gördüğünüz Stila'nın bu Eyes Are The Window Mind paleti. Tamamen mat farlardan oluşuyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bilmiyorum. Böyle daha iyi gözüküyor sanırım ışıktan. Tamamen mat farlardan oluşuyor. Ben de maalesef şuradaki far düştü. En çok kullandığım tabii ki sütlü kahverengi. Her zaman crease bölgeme uyguluyorum. En çok kullandığım bu olmuş. Gerçekten çok güzel renkleri var. Şu renge bayılıyorum. Şu renk çok güzel. Çok güzel pigmentliler. Sadece şu gri olan çok fazla pigmentli değil. Onun geri kalanı çok pigmentli. Gerçekten böyle seyahat ederken yanınıza alın. Bir tane tekli ışıltılı bir far alın. Ve bitti yani. Ve son olarak sahip olduğum en güzel palete geçeceğim. Morphe'nin 35N paleti. Bu palet tamamen mat farlardan oluşuyor. Yani bu palet için ne denebilir biliyor musunuz? Bir paletteki bütün farlar bu kadar kremsi, mat olmasına rağmen dikkatinizi çekiyorum. Bu kadar kremsi ve pigmentli olur mu? Hayatımda kullandığım en güzel palet. Ve şöyle bir şey var. Neden bunu aldım? Bence mat farlar herkesin çekmecesinde bulunması gerekiyor. İşte açık kahvesi, koyu kahvesi bilmem nesi. Işıltılı far her yerde bulunuyor. Her markada bulunuyor. Işıltılı farda çok fazla pigment sorunu yaşamıyorum en azından. Yani ıslatabiliyorsunuz. İşte daha fazla pigmentli oluyor ama mat far için bu geçerli değil. Maalesef mat farlar, evet MAC'in, Make Up For Ever'ın çok güzeller ama çok pahalılar. O yüzden eğer ulaşabiliyorsanız Morphe'nin, işte Makeup Geek'in, bu tarz markaların farlarından denemenizi tavsiye ediyorum. Ay, cümlemi tamamlayamadım.
Dediğim gibi ulaşabiliyorsanız bu paletlere göz atın. Söyledim bilmiyorum, bu 35N paleti. Gerçekten en sevdiğim, iyi ki almışım dediğim bir palet. Ve sanıyorum bunu şu ana kadar aldığımdan beri her videomda gösterdiğim gibi bundan sonra da her videomda göreceksiniz. Umarım sıkılmazsınız. Ve benim 2015 favorilerim böyleydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım çok sıkmamışımdır sizi çenemle. Böyle biraz yavaş yavaş konuşuyorum böyle. Bir kendimden geçiyorum. Ben kendim sıkılıyorum biliyor musunuz konuşurken. Dediğim gibi umarım keyifle izlemişsinizdir. Video isteklerinizi benimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.